Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bursa sokak lezzetlerini hep, hep beraber keşfetmeye devam ediyoruz. Sizlere mükemmel bir mekana getirdim. Seyyar Köfteci Mesut amcanın yanına geldik. Havada çok fırtınalı, lodos başladı. Artık şansımıza umarım sesim geliyordur. Şimdi gideceğiz, hem kendisini size tanıştıracağım hem de enfes bir köfte yiyeceğiz arkadaşlar. Hadi hazırlanın. Güzel bir videoya başlıyoruz. Mesut amca kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Nasıl keyifler?
Allah'a şükür.
Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor abi.
Allah kolaylık versin, daim olsun.
Amin, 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 sağ ol.
Şimdi köfte yapıyorsun.
Köfte yapıyoruz abi.
Oo, şuraya bak, mis gibi. Kaç yıl oldu Mesut amcam?
Yıl olarak benim meslekte ellinci yılım.
elli yıl doldu mu?
Doldu.
Oo. Daha da inşallah daha da uzun olur.
İnşallah, inşallah.
Hı hı. Mesut amcam, İzmir'den kalktım Bursa'ya geldim. O köftelerinden yemeye.
Tabii, tabii.
Daha da farklı sokak lezzetlerini keşfetmeye devam edeceğim. Çok şaşırttı beni Bursa ya. Bursa'da çok fazla sokak lezzetleri var Mesut amcam.
Her zaman, her zaman. Bursa'mızın lezzetleri meşhurdur.
Hı hı.
Çok güzel lezzetlerimiz vardır.
Yani o kadar yer gezdim ki cantiye sıra gelmedi yani.
Evet, inşallah orada gelir.
Cantik mi cantık mı abi ya?
Cantık, cantık, cantık.
Cantık. Değil mi? Hı.
Evet. Bursa cantığı.
Hı hı. Kaçta geliyorsun Mesut amca? Kaça kadar sürüyor?
on ikide başlıyorum öğlen on ikide.
Hı hı.
üç, dört.
üç dört gibi bir şey kalmıyor.
üç, dört gibi bir şey kalmıyor.
Allah bereket versin. Kapatıp gidiyorsun.
İmalat hepsi kendi imalatım.
Hı hı.
Daha önce de bizim tezgahta burada baba oğul arkadaşlar çalışıyordu.
Hı hı.
Yani bin dokuz yüz elli ikiden beri tezgahımız açık.
bin dokuz yüz elli ikiden beri tezgah açık. Vay be, bayağı da olmuş ya.
Evet. Aynı kalite, aynı lezzet devam ediyor.
Hı hı. Peki Mesut amcam, dana eti mi kuzu eti mi kullanıyorsun?
Dana, dana eti abi, dana eti.
Dana eti. Kuzu eti kullanmıyorsun değil mi?
Yok, yok.
Buranın halkı mı sevmiyor yoksa mesela bizim İzmir'de kuzu etini sevmezler.
Abi şimdi kuzu, kuzu eti köfteye gelmez, erir.
Heh. Evet.
Erir.
Dana eti olacak illa.
Dana eti abi.
Şöyle yarım hazırlanışta göstereyim. Kaç adet giriyor Mesut amcam?
altı adet.
altı.
altı adet.
Soğanı geliyor.
Biber. Biber atayım abi size.
İsteyene tabii ki.
Evet.
O da isteğe bağlı.
Evet.
Fiyat olarak ne kadar Mesut amcam?
otuz lira.
otuz lira. İyi, piyasaya göre iyi.
Evet.
Garibanı da yesin, fakiri de yesin, zengini de yesin.
Gariban, evet. Her türlü e, müşterilerimiz var her tarafta.
Aynen. Yani bir yandan da atıyorsun.
Evet.
Bir yandan da müşteriler geliyor zaten, yetiştirmeye çalışıyorsun.
Evet, evet abi.
Mesut amcam, buranın bir açık adresini söyleyiver bizlere ya. Biz neredeyiz?
Burası Demirtaş Mahallesi.
Evet.
Aptal Aptal Simit Fırınları.
Aptal Caddesi'ni de ben buldum da.
Aptal Caddesi de, evet, Aptal Caddesi.
Heh, o şekilde buldum ben.
Tahıl içi burası. Burası Tahıl içi.
Anladım.
Sizinkini hazırlayayım mı?
Tamam, benimki de olsun ya. Bir yarımını yerim.
Tabii. Tahıl içi.
En son benimkini yap. İlk önce abi müşterileri yolla. Benim acelem yok.
Tamam, tamam, tamam.
Soğan atayım sana.
O benim değildi ama ben kasap alacaktım.
Kasap mı?
Benim olsun abi, benim
Senin ya...
Dur, dur.
olsun.
Tamam
Hepsi olsun.
Tamam.
arkadaşa ver o zaman.
Ha, benim olsun. Şey yapmazsa sırayı.
Tamam.
Acı atayım mı abi?
Fuat aldım ben.
Ben arkadaşlara yapıyorum zannettim de.
Tamam, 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 tamam. Sana kasap yaparız.
Ayran alabilir
Bir yandan da arkadaşlar bakın sıra var şu anda, sıra.
Ayran vereyim abi şimdi.
Bak. Şu anda sıra var.
Kim?
Sıra bir şey değil.
Kazım.
Aşağılara gidiyordu.
He, Kazım mı?
Değil mi? Aşağılara kadar gidiyor.
Bir tane şey istiyorum.
Baksana abi ya. Şu arabanın güzelliğine baksana.
Yarım, yarım seni.
Bekle de vereyim.
Benim kasap.
Ya Mesut amca bu kasap kasap diyorlar.
Sen kasap.
Daha iyi farklı videolar da çektim.
Kasap denilen abi üç çeyrek.
Kasap ne oluyor?
Yok, üç çeyrek ekmek.
Üç çeyrek ekmek mi oluyor?
Üç çeyrek ekmek abi.
Yani diyorum kasap ne demek ya? Şimdi ya duyuyorum ama <laughs> sen de daha dün mü öğrendin?
Ben de dün öğrendim daha. Ben de dün öğrendim.
Sen de Bursa'da değil misin ya?
Yok, kasap üç çeyrek ekmek.
<laughs> Evet.
Bursalıyım da kasap köfte oluyor bir de ayrıyeten.
Herkes herkes bilmez onu abi.
He aynen ya şimdi.
Köfte olarak.
Kasap köfte de var.
Kasap köfte.
Heh, şimdi diyor, diyorlar kasap olsun kasap olsun, Allah Allah diyorum.
Acılı.
Demek ki kasap köfte yani.
Kasap köfte daha böyle iri parçalı oluyor herhalde kıyması.
He.
Daha onun köftesi de geniş oluyor, iri oluyor.
Evet.
Anladım.
Daha...
Tabii.
Farklılık gösteriyor o zaman Mesut amcam.
Evet.
Benim acı çok az olsun. Dün bayağı yaktım beni. Çok at, acı atmış.
Ara, acıyla aran yok herhalde senin.
Ya adam seviyorum da boğazlar biraz hassas. Hemen başı şey yapma.
Tabii.
Öksürük, gıcık falan.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Mesut amcam biraz kızardığı zaman hemen çeviriyorsun. Hiç kurutmuyorsun bak.
Abi kurumayacak, kurumayacak.
O zaman hiçbir anlamı yok değil mi?
Önemli olan o. Tabii.
Ya zaten ateşe girdim. Kurudum, onun hiçbir özelliği kalmıyor.
Aynen öyle. Dışını biraz kızartacaksın, içi sulu sulu kalacak.
Lezzeti de gider.
Tabii.
Evet.
Köftenin aslı sulu kalmasıdır aslında.
Yani. Tamam git git sen, ben geliyorum.
Acıyı az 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 az.
Acı yaptım.
Yeter.
Korkmaya o kadar.
Ya boğazlarımı biraz mide yakıyormuş. Yeter, tuz da yok.
Alırız.
Sen ne yapıyorsun abi Allah aşkına? Kendi ekmeğini kendin mi hazırlıyorsun?
Yok.
İş başa mı düştü?
Yardımcı mı?
Ben yardımcı.
<laughs> Sen yardımcısın ha.
Ben yardımcı.
Aynen, yetiştirmeye çalışıyor bir yandan ekmekleri.
Evet. Ustaya yardım edelim ki
Çabuk müşteriler değil mi? Hemen çıksın aradan.
tabii usta hemen işini bitirsin.
Aynen. Mesut amcam köften bittiği zaman hemen o tekneden ilave ediyorsun değil mi? Orada görüyorum ben şimdi.
Evet. Evet.
Hemen oradan ilave ediyorsun.
Evet abi.
O yediği açtın artık, kalmadı.
Yedek başka yok.
Aynen.
Hepsi o.
Normalde o zaman saat üç gibi hemen hemen bitiyor senin köften. Bir şey kalmıyor ya.
Evet. Bitiyor abi.
O saat üçten sonra gelenler de oluyordur ha.
Oluyor. Oluyor. Oluyor ama
Bu neden böyle fazla oldu şimdi?
bu tam ekmek, tam köfte, acı.
Ha, tam ekmek olduğu için. Hı hı.
Domates de geldi. Keşke her köşe başına böyle köfteci olsa, kebapçı olsa, dönerci olsa. Doğru değil mi?
Doğrudur.
Kuyruk olmadı.
Değil mi? <laughs> Kuyruk olmaz diyor bak amcam.
Kuyruk olur. İki tane ay.
altmış abi.
İki.
Hemen yine bir sipariş geldi.
Sağ ol. Hadi sağ ol. Abi tavlananları çekiyorum ama.
Bir yandan koku geliyor, bir yandan duman geliyor. Of. Gurbetçiler çok zor abi. Gurbetçi olmak var ya.
Evet.
Bize böyle mesaj olarak, yorum olarak yazıyorlar Mesut amca. Biz de burada, buradaki Türkiye'deki lezzeti burada bulamıyoruz diyorlar.
Bulamıyorlar. Evet gurbetçiler.
O yüzden aynen hasret çekiyorlar yani.
Evet.
Anca böyle tatile geldikleri zaman.
Geldikleri zaman alıyorlar, yiyorlar.
Tabii ki. O da bir ay yiyor, ondan sonra tekrar gitmek zorunda kalıyor.
Deniyorlar. Herhalde.
Yani hasret.
Ondan sonra yok gurbetçilik.
Değil mi? Yine özlem çekmiyor mu amca?
Evet.
Yine özlem içindeler.
Evet.
Tabii.
Acı soğan atıyor.
Atıyorsun, hepsinden koyuyor.
Samet ekmek ver ona.
Mesut amcam teşekkür ettim. Ellerine kollarına sağlık.
Abi sağ ol, Allah razı olsun.
Ya keşke her köşe başında böyle bir köfteci olsa, bir kebapçı olsa değil mi? Uygun fiyatı herkes yiyebilse. Şimdi müsaadenizle. Şu köfteden aslında var ya böyle bir sade bir şekilde yiyeyim ya. Şöyle. Baksana içindeki daha pembe rengi duruyor ya. Bismillah. Hmm. Mis gibi ya. Dışı pişmiş, içi böyle var ya yumuşacık duruyor ya, yumuşacık. Hmm. Bugün de Bursa'da çok fazla bir rüzgar var, lodos var. Tam da geldi bizi buldu.
Mesut abi, bir tane yarım atar.
<clears throat> Poşetler, kağıtlar havada uçuşuyor valla. otuz liraya gerçekten güzel bir köfte yiyorsunuz. Bence piyasaya göre normal abi. Normal, otuz lira normal. Çünkü her gün her şeye zam geliyor.
Acı olmayacak, soğan olacak.
Ha belki şunu söyleyebilirsiniz abi, seyyar.
Bir tanesi de soğanlı acılı olacak.
Elektrik yok, suyu yok. Belki bir tık aşağı olabilir, o konuda haklısınız. Ama bir şey diyemem. Valla bunu ekmek arasında değil de şu şekilde yiyeceğim ben ya.
Tam tadını almam lazım. Allah muhteşem ya. Zaten sırayı da sizlere gösterdim. Bu kadar insan bu sırada <clears throat> boşuna beklemiyor abi. Bunun için bekliyor işte. Hı hı.
Kimden konuştuk kadar e, Melihat çarşıdaymış.
Bursa'yı gezmeye devam edeceğiz. Bomba videolar geliyor arkadaşlar. Şimdi müsaadenizle ben bunu yemeye devam edeyim.
Çağıralım mı?
Farklı videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Beni aramadı, mesaj attı.